Bizim eğitim öğretim yılımız açıldı bu senede. Her sene yaşandığı gibi bu sene de yine e, servis sıkıntısı yaşıyoruz. Malumunuz üzere öğrencilerimizi okula gönderemedik. Geçen sene de aynı konuda bir araya geldik. Öğrencilerimizin okula gitmesi için bu mağduriyetin giderilmesini dile getirdik. Ne yazık ki yine e, boş oldu söylendiklerimiz. Öğrencilerimizin bu konuda çok mağdur olduğunu dile getirdim. Dün Kaymakam Bey'le de görüştüm bu konu hakkında. Bizim Yüksekova'daki yetkililer işte bir ihale usulüyle bir anlaşmazlığa denk gelmişler. Bu anlaşmazlığın giderilmesini temin ederim inşallah en yakın zamanda. Şu anda öğrencileri bugün sabah kendi imkanlarımla bir araç tuttum. Öğrencilerimi okula gönderdim. Öğrenci sayım fazla olduğu için mecburen bazıları kaldı. Gönderemedik. Derslerine yetişemediler. Onları da yarın Allah nasip ederse onlara ikinci bir araç tutmak zorunda kalacağım. Onları da göndermem için. Bu mağduriyetimizin giderilmesini talep ederim tüm yetkililerden. Çünkü biz buraya geldik. Bu öğrenciler için, bu millet için bir şey yapmak için geldik. Lütfen herkes bu konuda duyarlı olsun.
Servisler gelmiyor. Her her yıl bunu yaşıyoruz. Eğer şimdi servisler gelseydi biz rahat rahat okulumuza gidip gelebilirdik. Ama e, maalesef ki e, servisler gelmiyor. E, o yüzden de biz kendi imkanlarımızla gidip gele- geliyoruz. E, tüm yetkililere sesleniyorum. Lütfen bize bir çare bulsunlar. Ben yeni liseye geçeceğim ve okulum, okulumdan da nasıl desem sınıfımdan geri kalıyorum okulumdan.
Taşıma sıkıntısı var. Şu anda dört beş köy okula gidemiyor. Devlet buna bir çare bulması lazım. Bu bir haftada okul açılmış, çocuklarımız okula gidemiyor. Çünkü servisler gelmiyor, anlaşamıyorlar. Sabah sekizde geliyorlar, bir saat burada bekliyorlar servisi. Çocukların da bir verimi olmamıyor, bir şey de anlamıyorlar.
Gürdere köyünde yaşıyorum. Ee, biz okula gideceğiz de servisler gelmiyor zaten. Dün dışarı çıktık. Bir buçuk saat yolda bekledik. Kendi imkanlarımızla gitmeye çalıştık. İki gündür servisler gelmiyor. Zaten her sene öyle oluyor. İlk iki hafta gelmiyorlar servisler. Sonra servisçilere söylediğimizde de ilk iki hafta ders işlenmiyor diyorlar ama halbuki işliyorlar. Merkezdekiler için de çok kolay imkanları var ama bizim gibi köyde olanlar servis sıkıntıları yaşıyorlar. Derse gitmememiz bizi geride bırakıyor. Servisler için bir düzen kurulması gerekiyor. Bizim köyümüz için değil de tabii Bataklı, işte Adaklı, Karlı köyleri için de düzen kurulması gerekiyor.